Evet arkadaşlar, bu videoyu yapmak istemezdim ama yapmak zorunda kaldım. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan bütün C H P'lileri teröristle P K K ile yan yana getiriyor. Ben de diyorum ki Recep Tayyip Erdoğan'a, ya bir tane fotoğrafını göster, dişimi kırayım. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın ben teröristlerle fotoğrafını gösterebiliyorum. Bak, FETÖ'yle kol kola. Erdoğan Gülen'e yalvarıyor. Bu Recep Tayyip Erdoğan kime hizmet ediyor? Bunu bir çıksın halka bir açıklasın. Siz Recep Tayyip Erdoğan'ın hiç ben Türk'üm dediğini duydunuz mu? Ben duymadım. Duyan varsa çıksın yahut da bu videonun altına yorum yapsın. Recep Tayyip Erdoğan ikide bir benim annem Gürcü Yahudisi diyor, babam da Gürcü diyor. Adam Gürcistanlı, Türk değil. Devlet Bahçeli. Ben bildim bileli milletvekili. Hiç Devlet Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hiçbir tane Türk halkı için gen soru verdiğini duyan var mı? M H P'liler hiçbir tane gen soru önergesi verdi mi? Bu millet M H P'lilere oy veriyor. Bunu da anlamış değilim. Akşam oldu mu da giderler pazardan çürük domates toplarlar, yerler. Neymiş? Milliyetçiymiş Devlet Bahçeli. Yahu kardeşim, o kadar cahil misiniz? Tabii. Adam üniversite okumuş, doktora yapmış, profesör olmuş ama ta Türkiye'nin başkentinin neresi olduğunu bilmiyor. Türkiye Cumhuriyeti hangi yıl ilan edildi bunu bilmiyor ama üniversite okuyorlar. Yani Devlet Bahçeli Sivereklidir. Urfa Sivereklidir. Ama Ermeni kökenlidir. Ermeni. Devlet Bahçeli Ermenidir. Adana, Osmaniye, Urfa, Siverek'ten göç etmiştir. Ha, bir de Google'a girin de M H P'li Devlet Bahçeli'nin kim olduğunu öğrenin. Devlet Bahçeli milliyetçi değildir. Milliyetçiliğin arkasına saklanıp Türk halkına hakaret eder, Türk halkına küfür eden bir Ermeni kökenli, Ermeni asıllı M H P'lileri kandıran bir Devlet Bahçeli'dir. Bilmiyorsanız öğrenin. M H P'ye oy verenler, M H P milliyetçi de değildir. Eğer Türkiye'de milliyetçi Türk halkı kalmayıp da Ermenistan'dan milliyetçi transfer ediyorsanız işte alın size Devlet Bahçeli. AK Parti iktidara geldi geleli M H P bir tane Türk halkı için gensoru önergesi verdi mi? Bunun da detaylarını altına yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ondan sonra bakın, Recep Tayyip Erdoğan Gürcüdür. Türk değildir. Hani Türk milletinin azıcık aklı olsa bana oy vermez diyor ya. Bunu söyleyen Recep Tayyip Erdoğan. Siz de alkışlıyorsunuz. Ya Recep Tayyip Erdoğan babası, dedesi bile asker kaçağıymış. Asker kaçağı. Girin Google'a. Google'da Recep Tayyip Erdoğan'ın dedesi asker kaçağı mı deyin yazın, size çıksın, orada okuyun. Hani Recep Tayyip Erdoğan övünüyor ya. Recep Tayyip Erdoğan'ın torunları bile Amerika'da, İtalya'da, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de okuyor. Sizin çocuklarınız da İmam Hatip'te okuyor. Niye? Ölü yıkayıcısı olsun. İmam Hatipli olsun. Ama onların çocukları profesör, doktor olsun. Ama sizin çocuklarınız da ölü yıkayıcısı olsun. Yani sizin kafanız o kadar çalışıyor. Bir tek Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tek Recep Tayyip Erdoğan'ın kafası çalışıyor. Başka hiç kimsenin kafası çalışmıyor. Bir Devlet Bahçeli'nin kafası çalışıyor, bir Recep Tayyip Erdoğan'ın kafası çalışıyor. Oy verip meclise yolladığınız AK Partili milletvekilleri sizler için ne yaptı? M H P'liler sizler için oy veriyorsunuz ya, sizler için ne yaptı? Çıkın bunu bir açıklayın. Biz de öğrenelim. Türk halkı için ne yaptılar? Ben size söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan P K K ile kol kola gezer, çatır mahkemeleri kurar, FETÖ'ye yalvarır, FETÖ'ye yalvarır ama Türk halkına küfür eder. Senin anana, bacına, kız kardeşine, karına orospudur, sürtüktür ama sen gidip AK Parti'ye, M H P'ye oy verirsin. Ama senin hakkında savunanlara küfür edersin.
Vallahi Türkiye'deki muhalefet partisi ben olsam, ben gidin kime oy verdinizse ondan hakkınızı arayın diye böyle söylerim. Git çöpten domates topla, yi, afiyet. Alırım maaşımı, yengeler yatarım. Hiç sizinle uğraşmam derim der. Ya Türkiye Cumhuriyeti'nin hangi şartlarda ülkeyi kurtardığını, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğunu üniversitede okuyanlar bilmiyorsa Allah onlar gebersin derim ben. Mesela Hatay. Vallahi affedersiniz ama tuvalete sıçtığım boku bile ben Hataylılara vermem. Vermem. Hatay'a da vermem, Malatya'ya da vermem, e, Antep'e de vermem, Erzurum'a da vermem. Vermem arkadaş. Yani bak tuvalete sıçtığım boku istesinler benden, ben vermem. Yani hani bir atasözü vardır. Ekmek bulamayın yemeğe, tatravanına gideyim tuvalete. Yani C H P'liler terörist oluyor, P K K ile işbirliği yapıyor ama elinde bir tane ispatın yok. Ama bakın benim ispatım var. Bak göstereyim, teröristle yan yana oturuyor. Belediye meclisinde montaj tartışması. Ya ülkenin cumhurbaşkanı rakibine seçim kazanacağım diye hiç terörist başının fotoğrafıyla klip yapar da halka seyrettirir mi? Ama sen eleştirdiğin zaman Silivri soğuk mu? Vallahi benim için Silivri'de bir, dışarısı da bir, içerisi de bir. Hiçbir şey fark etmez. Ama Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı değil, Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmaya çalışan bir vatan hainidir. Bütün AK Partili milletvekilleri iki bin yediden sonraki bütün milletvekilleri bile hesap vermek zorundadır. Bakın en çok multimilyarder olanlar Recep Tayyip Erdoğan döneminde olmuştur. Hep hırsızlıkla. Hırsızlıkla.